6 Nisan 2023 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da IG Metall Sendikası toplu sözleşme pazarlıklarında haftada 4 gün çalışma seçeneğini masaya getirecek. Sendika işçilerin haftada 5 yerine 4 gün çalışmalarını ve aynı maaşı almalarını istiyor. Ancak çalışma saatleri 35'ten sadece 32'ye inecek. Yani haftada 5 gün, günde 7 saat çalışmak yerine haftada 4 gün, günde 8 saat çalışılacak. Bunun kabul edilmeyecek bir yanı yok. İşçiler 3 gün tatil yaparlarsa daha iyi çalışıyorlar. Araştırmalar bunu gösteriyor. Verimlilikleri artıyor. İşveren işçi sınıfının kara kaşına kara gözüne değil ama kendisine daha çok para kazandırmasına hayran oluyor. Bu yüzden desteklememeleri için bir sebep görünmüyor. Haftada 4 gün çalışma şimdi hayal gibi gelebilir ama sanayi devriminde fabrikalarda ortalama çalışma süresi günde 16 saatti. Kimse itiraz etmezdi. Çocukları zincirlerle makinelere bağlar, zorla çalıştırırlardı. Sendika garibim metal gibi ağır bir sanayide bile haftada 28 saat isteyemiyor. Korkuyor. Sadece 3 saat azaltılmasını istiyor. Çalışma saatlerini patronun aksi takdirde hiç azaltmayacağını düşünüyor. Ama Belçika, İzlanda, Yeni Zelanda bu çalışma modeline çoktan geçti. Bu ülkeler çalışma saatini azaltmadı. 5 günlük süreyi 4'e bölmeye başladılar. Almanya'da da benzer bir model masada. Stuttgart'ta bir imparatorluk vatandaşına operasyon düzenlendi. Aşırı sağcı polisleri görünce evini ateşe verdi. Yapılan aramada çok sayıda silah, Nazi sembolleri ve 5000'den fazla cephane ele geçirildi. Almanya'da Rekabet Kurulu dünya devi dijital firmaları izlemeye aldı. Bu şirketlerin hakim pozisyonlarından ötürü rekabet etmedikleri yönünde şüpheler var. Rekabet etmeyen bir sektör daha varsa o da havayolu sektörü. Özellikle Türkiye uçuşları. Bunları niye kimse incelemiyor bilmiyorum. Her firma kafasına göre fiyat belirliyor. Şimdi bir tane firma çıktı. Online check-in yaptırmayandan para almaya başladı. İki büyük firma var. Sadece bunlar İstanbul'a ve Ankara'ya sefer düzenliyorlar. İzmir'e ve Antalya'ya gitmiyorlar. Bu iki firma ortak olup başka bir firma kuruyor. %50 %50 ve bu üçüncü firma İzmir'e ve Antalya'ya sefer düzenliyor. O da İstanbul'a ve Ankara'ya gitmiyor. Yani güzergahları paylaşmışlar. Bunları birbirlerinden habersiz yapma ihtimalleri var mı? Var ama araştırmaya da değer. Neyse ki kimsenin umurunda değil. Siyasetçiler lafa gelince bunlar özel şirket, biz karışamayız diyorlar. Ama bunlar bir indirim yapınca ilk önce müjde diye siyasetçiler açıklıyor. Almanya'da 21 milyon emekli var. Temmuz ayından itibaren biraz daha fazla maaş alacaklar. Emekli maaşlarına Doğu eyaletlerinde %5,86, Batı'da 4,39 zam geliyor ama bir de vergi sürprizi yaşanabilir. Almanya'da vergiden muaf kazanç sınırı 10.908 avro yıllık. Bunun üstünde kazandığınız her bir avronun vergisini ödersiniz. Kazanca göre değişir oran. Bu yıl itibarıyla emekli maaşlarının %83'ünden vergi alınıyor. Her yıl %1 artıyor. 17 yıl sonra tamamı vergiye tabi olacak. Şimdi diyelim ayda 1100 avro emekli maaşınız var. Senelik 13.200.
Bunun için vergi ödemiyorsunuz çünkü %83'e hesaplanınca vergiden muaf miktarın altında kalıyor. Maaşınıza zam gelince yıllık kazancınız 13.770'e çıkıyor. 570 avro fazla alıyorsunuz ama bunun yaklaşık 220'si vergi olarak geri ödenecek. Niye? Çünkü çok kazandınız. Vergiden muaf miktarı aştınız. Yani devlet emekliye verdiği 570 avro yıllık zammın 220'sini vergi diye geri alıyor. 45 sene çalış, vergi öde, enflasyon %10. Zaten zor geçiniyorsun, enflasyonun altında maaş alıyorsun. Biraz zam yapıp onun da yarısını geri alsınlar. Almanya'da insanlar da umudunu lotoya bağladılar. Loto, Toto gibi şans oyunları için geçen sene 8 milyar avro harcandı ve şirket 8 milyar avro kazandı. Tarihi bir ciro rekoru. Yatırmadan o kuponu, bunu bir düşünün. Sırtınızdan para kazanıyorlar. Lotoda büyük ikramiyeyi kazanma şansınız 140 milyonda bir. İmkansıza yakın. Ama o yatırdığınız parayla bir kahve içip mutlu olma şansınız %100. 140 milyonda bir ne kadar küçük ihtimal biliyor musunuz? Şöyle bir örnek vereyim. Yıldırım düşme ihtimali 600 binde bir. Yani loto oynamaya giderken başınıza yıldırım düşme ihtimali lotoyu tutturma ihtimalinizden çok daha yüksek. Bunun için oynamayın. Paranız da cebinizde kalsın. Hele o makineler, otomatlar, bunlar çok tehlikeli, aileler dağılıyor. Bunların tamamen yasaklanması lazım. Devlet bunu bilmiyor mu? Biliyor. Bizden daha iyi biliyor. Ama yasaklamıyor çünkü para tatlı, vergi geliri var. Bu yüzden yasaklamayı hiç düşünmüyor bile. Eski Bremen Belediye Başkanı Scherf dolandırılmaktan son anda kurtuldu. 84 yaşındaki başkanı arayan dolandırıcılar oğlun trafik kazasında 3 kişinin ölümüne neden oldu. 95 bin avro getir dediler. O da bankaya gitti parayı yatırmak için ama memur sayesinde kurtuldu. Bugünlerde en sık rastlanan yöntem anne baba yeni numaram bu, acil şu kadar para gönder veya oğlun kızın kaza yaptı şu kadar para getir. Sanki kişinin çocuğu yazıyor veya tehlikede gibi göstermek. 3 dolandırıcılık girişiminden biri de başarılı oluyor. Çok dikkatli olmak lazım. Avrupa Birliği ehliyetlerin 70 yaşına kadar geçerli olması için yeni bir düzenleme hazırlıyor. Kabul edilirse 70 yaşını geçenler her 5 yılda bir yeniden sınav olacaklar. Refleksleri kontrol edilecek ve uygun bulunursa ehliyetleri uzatılacak. Şu anda ehliyet bir kere alındığında ömür boyu geçerli oluyor. Fransa'da emeklilik yaşının 62'den 64'e yükseltilmesine karşı tepkiler sürüyor. Bugün ülke çapında yine genel grev ve mitingler vardı. Toplu taşımanın neredeyse yarısı iptal oldu. Havayolu seferleri aksadı. 5 öğretmenden biri okula gitmedi. Temizlik işçileri ise Paris'te 13 Nisan'da süresiz greve başlayacak. Avusturya'da salgın yasası 3 Mayıs'ta yürürlükten kalkıyor. Tüm önlemler sona erecek. Ücretsiz testler ise Haziran sonuna kadar devam edecek. Viyana eyaleti dar gelirlilere 200'er avro ısınma yardımı ödüyor. Ödemeler başladı, başvuru gerekmiyor.
Hollanda'da emlak fiyatları %8 düştü. Ortalama bir ev 429 bine satılıyordu, 394 bine indi. Ama bu esnada ödenen faizler bunun 3-4 katı arttığı için bizim için daha kötü oldu. Faizler yükselince faizsiz olduğunu iddia eden bazı bankalar var. Onlar da kar paylarını yükseltiyorlar. Belçika'da enflasyon yıl sonunda %4,2 olarak bekleniyor. Belçika'da kamu çalışanlarının maaşları ve sosyal yardımlar enflasyon oranına göre otomatik olarak artırılıyor. Bu güzel bir uygulama, keşke her yerde olsa. İngiltere'de 500 sığınmacı gemiye yerleştirilecek. Ulaştırma Bakanı şartlar hapishane gibi olmayacak dedi. Allah razı olsun, direkt hapse de atabilirlerdi. Otelde kalırlarsa günde 6 milyon pound'a mal oluyormuş. Masraf olmasın diye onlar da gemiye yerleştirme kararı almışlar. Evet, haberler bunlardı. Ve Almanya'da bu cuma, pazar ve pazartesi günleri dini tatil, her yer kapalı olacak. Biz de yarın ve pazartesi yayın yapmayacağız. İnşallah salı günü yeniden görüşürüz. Hristiyanlıkta İsa'nın bu cuma Karfreitag çarmıha gerildiği ve öldüğü, pazar ve pazartesi ise yeniden dirildiği ve göğe yükseldiği günler olarak kabul edilir. Ve Almanya'da yarın gürültü yapmak, yüksek sesle müzik dinlemek kanunen yasak. Eğlence yerleri kapalı, sadece yemek yenebiliyor, futbol maçları oynanmıyor. Televizyonlarda eğlenceli kabul edilen Hayalet Avcıları gibi, Heidi gibi filmlerde dahil yüzlerce film gösterilemiyor. Paskalya yumurtası ve tavşan yeniden doğuşun simgesi olarak kabul edilir. Bu yüzden çocuklara bu şekillerde çikolatalar verilir. Yumurtalar renkli şekillerde boyanır. Peki neden tavşan? Çünkü tavşan doğurganlığın sembolüdür. Bir tavşan yılda 42 kere yavrulayabiliyor. 19. yüzyılda Avustralya'ya yerleşen bir kişi boş vakitlerimde avlanırım diye İngiltere'den 24 tane tavşan getirdi yanında ve bunları kırsal alana saldı. Birkaç sene içinde tavşan nüfusu milyonları geçti. Avustralya yönetimi tavşanları kontrol etmek için 1907'de dünyanın en uzun çitini çekti. 1138 mil. Ama bu da kâr etmedi. Bunun üstüne 50'lerde sadece tavşanlara etki eden bir virüs geliştirdiler ve tavşan nüfusu %90 azaldı. 1990'larda aynı şeyi yine yaptılar. Dünya gerçekten çok enteresan bir yer. Bugün Almanya'da sebepsiz yere bir tavşanı öldürürseniz 3 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanırsınız. Ama milyonlarca tavşanı tarım alanlarını korumak için bile olsa bilerek, isteyerek virüs geliştirip yok ederseniz size madalya verirler. Aynı şekilde bir kişiyi öldürürseniz onlarca yıl hapse atılırsınız. Ama mesela bir siyasetçiyseniz savaş kararı alıp on binlerce kişinin ölümüne neden olabilirsiniz. Bu durumda kahraman bile ilan edilirsiniz. Hatta bir sol partiye mensup bakan olabilirsiniz. Ömrünüz antimilitarist söylemlerle geçmiştir ama askeri üniforma giyip poz verebilirsiniz. Barista, barista, antimilitarista. Bir ekmek çalarsanız sizi hapse atarlar. Sonra size hapiste bedava ekmek verirler.
Banka soyarsanız cezaevini boylarsınız ama bir banka kurup insanları dolandırırsanız en azından paraya tapan bir kesim tarafından el üstünde tutulursunuz. Her şey olaylara nereden baktığınızla alakalı. Mesnevi'de bir hikaye var. Bir Hintli ömrü boyunca hiç fil görmeyen insanların yaşadığı bir köye fil getirmiş ve fili bir gece ahıra koymuş. Size sabah göstereceğim demiş. Ama ahali meraktan dayanamamış, uyku tutmamış, gece gidip file bakmak istemişler. Ancak her yer karanlık, hiçbir şey görünmüyor. Elleriyle dokunup tahmin etmeye çalışmışlar. Birinin eline kulağa gelmiş filin. Bu fil denilen hayvan demiş, bir oluğa benziyor. Bir diğeri ayağına dokunmuş. Hayır demiş, bu bir direğe benziyor. Bir başkası sırtını ellemiş. Bu fil demiş, bir taht gibidir. Mevlana, onlar sadece köpüğü gördüler diyor. Denizi gören göz başka, köpüğü gören göz başkadır. Köpüğü bırak da denizi görmeye baksan. Psikolojide kırık camlar teorisi diye bir şey var. Philip Zimbardo'nun bir deneyinden yola çıkıyor. New York'ta iki arabayı bir zengin bir de yoksul semte bırakıyorlar. Her iki arabanın da plakası yok. Yoksul semtteki araba hemen parçalara ayrılıyor. Zengin semtte bir hafta boyunca arabaya kimse dokunmuyor. Ama bilim insanları gidip bu sefer arabanın camını kırıyorlar. Ondan sonra iş değişiyor. Herkes bu arabanın camı zaten kırık diye düşünüyor. İçindeki teybi alsak da bir şey olmaz. Hatta döşemelerini bile söküp götürenler oluyor. Artık zengin fakir fark etmeden herkes arabayı yağmalamaya başlıyor. Çünkü genel kabuller genel eğilimlere neden olur ve davranışlar da ona göre şekillenir. Edip Cansever oymuş diyor, cam kırıkları gibi gövdemi yakan. Derinlerde kaldım böyle bir zaman. Kim bulmuş ki yerini? Kim ne anlamış sanki mutluluktan? Ey yağmur sonraları, loş bahçeler, akşam sefaları, söyleşin benimle biraz. Bir kere gelmiş bulundum. Salı günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.